Buraya tamam, bunları da atayım şimdilik.
We are ready.
Tamam.
Portaldan mı gideceğiz?
Ben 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 hazırım.
Portaldan Dede Bey portalına atlıyoruz arkadaşlar.
Geldim. Ben de oturayım biraz.
Üzerinize malzeme olması teşekkür ederim.
Ay, hemen gidiyorsunuz mu?
Haydi o zaman.
Bir durun. İki saniye durun.
Tabii.
Dede Bey yönüne gitmek isteyen yolcularımızın Dede Bey portalından geçerek.
Öteki taraftaki base'i kırmadılar inşallah.
Gittiniz mi?
Kapıları kapatın. Geçtik, sen de gel.
Ha, burayı güzel. Tamam.
Oha, ben yapamadım. Neyse dur geliyorum. Nereden geçtiniz ya?
Üzerinizde demir varsa metal varsa giremiyorsunuz, ona dikkat.
Dede Bey hemen kapının sağında.
Bura mı? Bura mı?
Aa, ne olmuş lan burada?
Arkadaki
Dede Bey yazıyor portalın üstünde.
A!
Dur.
Kim?
Dur geliyorum.
Yallah'mış bu. Dur, yallah'mış.
Ya Allah'a girme.
Okay. Okay. Amele. Ha, bura bura okay.
Ha. Yes. Gel.
Ha.
Nane nereye gidiyorsun?
Dede Bey'e.
Bir enerjilerimiz de fullensin.
Ha, okay.
Ateş yakacağım mı peki?
Aha, aldım malzeme yanıma.
Tamam. Geçen sefer çünkü yarı canını sırf ortadaki ateşlerden almıştık aslında. Kendi yeteneğimizden değil, emeğimizden.
Aslında yani ateşler almıştı canım. Evet evet.
Mesafemizi koruyalım.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
<chuckles> Heyecanlandım. beş saattir Dede Bey diyorlar, ilk defa göreceğiz.
Hadi bakalım, kısmet.
Dede Bey.
Dede Bey de ama şey ya, balla kaymakla beslenmiş. Öyle dedi. Şey zannetmeyin.
Aç.
Dede Bey'le kombatımız nasıl olacak ben de merak ediyorum gerçekten.
Taş çok fazla üzerimde. Biraz taş kırar mısınız?
Taş.
Oğlum abi.
Taş da burası için biraz taş. Bulursam kırayım hemen.
E, karşı burada kocaman kaya var bir tane.
Ha, şurada taş var, tamam. Gördüm gördüm.
Evet, koşalım bakalım.
Geldim.
Şuradan taş kırayım. Ve e, Dede Bey gerçekten gece saldırmaya karar verdik değil mi? Troll bile gelsin yanımıza diye.
Niye gece ya? Yo, gündüzü bekleyeyim canım. Gün mü başı, güneş mi batıyor şu anda?
Ha, gidelim yatalım öyle gelelim.
Ha, alevleri kuralım.
Tamam.
Yatar geri geliriz sonra.
Hem de aynen enerjimiz de full olur o zaman. Daha hızlı stamina yeniler.
Aynen. Taş at.
Bunun adı Eğik'tür.
Taş atalım sana.
İnek başı Sadük'tür. Yunan'ın pipi büyüktür. Şimdi yürek yırtılır.
Taş bıraktım biraz.
Taş bıraktım buraya. Geldim sonra şuraya. Gökbörü söyler, çıldırır buraya.
Hı. Dövelim de sonra yatak ya.
Ramazan gelir, hoş gelir. Ne? Ayet ne? Ayetel Kürsü sınavı arkadaşlar.
Daha lazım mı taş?
Biraz daha lazım.
Vuruyorum ben valla.
Nane neredesin? Bir kırk üç tane atayım sana.
Tamam at abi orada ateşlerin yanında, ben geliyorum.
Uzandım. Yatıyorum ben.
Tamam bizim de işimiz bitti.
Lan oğlum niye gittin hemen? Gelip çalışsana burada.
E, hallettiniz siz.
Power off bir şey aktive ettim değil mi?
Ha, ben yanlışlıkla.
Ha.
Kaç tane taş lazım ki?
We need taş. Too many taş.
Lots of taş.
E okey oldu galiba burası hakikaten.
Yeter ya, ben elimdekileri tüketeyim diye şey yaptım. Hadi gidip.
Hadi. Base'e dönüp zıbarmaca.
Bu arada base nerede acaba? Ben bu tarafa
Kuzey, kuzey.
Takip et beni.
baktım da base'in bu tarafta olduğuna emin değilim.
Takip et beni.
Kuzey, kuzey, kuzeye gideceksiniz. Kuzeye koşacaksınız.
Tabii benim haritada da koymadığım işaretler sizde çıkmayınca böyle saçmalık oluyor işte. Dikenlere dikkat edin, boş hasar almayın.
Niye çıkmadı acaba? Çok saçma ya.
Haydi portala.
Wow.
İyi ki dedim ki dikenlere girip boş hasar almayın dedim.
Wow, wow.
Zuhal'in yarı canına gitti.
Evet ya.
Mario gibi sekti dikenlerin arasında. Plink plink plonk diye.
Gerçekten.
<laughs>
Bu bir yerden sonra iç kulakta denge bozukluğudur Zuhal ama yani onu da söylemem lazım.
Aa, benim mail hesabımla League of Legends hesabı açan çocuğun e, şeyi gelmiş. Mert elli altının iki bin yirmi bir LoL özeti gelmiş mailimde.
Hı.
E, ulaştığı derece demir dört. E, toplam zafer,
İyi bir şey mi acaba?
Demir dört.
evet.
Demir dört şey ya, en düşük seviye olması lazım.
Toplam zafer, toplam zafer dokuz yüz seksen yedi.
Oo, iyi mi? Ne?
Wow.
Kötü mü bu, iyi mi?
Fikrim yok. En çok oynadığı rol üst koridor. Yani oynuyor bu çocuk LoL'ü belli ki bu arada. Hani evet.
LoL oynanmaz mı abi?
Senin mailin
Bu çocuğun istesem LoL hesabını bayağı şey yapabilirim ya. Ee, alabilirim yani.
E alma be oğlum.
senin mailini
Ha, almam tabii ki de.
Peki hiç şey yapmadın mı ya?
nasıl açmıştın?
Bir mesaj, bir şey, bir işaret bırakmadın mı?
Küçük çocuk herhalde. Yanlışlıkla Mert Günok mu ne adı bu arada öyle bir şey. Mert Gun ya benim mailim. İşte şey yapmış.
Hıı.
Birleşik yazmış. Mert Gun yazmış. Benim Mert nokta Gun. İkisini de aynı olarak algıladığı için Google bana geliyor mailleri. Haberi yok büyük ihtimalle. Bir daha o maili kullanmıyor falan herhalde.
Ben yattım bu arada.
Yıllardır R P M P alır, karakter marakter alır, faturası gelir bana.
<laughs> Çok iyi ya.
Neyin skinini seviyor en çok?
Görmüyorum. Sadece şey diyor işte bilmem kaç bin R P aldınız falan diye mail geliyor.
Maşallah.
Ama böyle küçük küçük işte böyle yirmi liralık alıyor, on beş liralık alıyor, otuz liralık alıyor.
Hmm.
Uzun zamandır da almıyor dolar yükseldiğinden beri.
Katıldım ha.
<chuckles> Aga be! Çok
Arada R P at be çocuğa. Günahtır.
E dolar yükselince şey arttı mı ki?
Yok.
R P'ler arttı mı ki? Onlar T L ile değil mi?
Bilmem ki, bilmiyorum. Artmıştır belki yani bir her şeyin fiyatı yükseliyor sonuçta.
Artmaz ya. Türkiye'ye göre fiyatlama yapmışlardır. Delilik olur yapmamaları.
Hadi yatak.
Yatalım.
Uyuyor musunuz arkadaşlar?
Hıı.
Artmış bak.
Bir droplandım geldim ama.
Harçlık kısılmıştır belki garibimin. Aga evet olabilir.
Murat Başçı okudum onu. Onu açık bende ama niye o anlamadı, anlamadım niye çalışmadığını. Yoksa şey açık yani. Okey hadi bakalım.
Evet. Come on.
Gazamız mübarek olsun koç yiğitler.
Haydi bakalım.
Come on soldiers.
Kim düştü yani?
Hmm.
Let's go to Nam.
Benim internet bir sıçramadı, bakalım hayırlısı.
Minimum ölü, ölümle dönelim inşallah.
Kadim tohum almadı değil mi kimse yani?
Minimum öyle.
Go, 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 go.
Ne almadım?
Kadim tohum.
Abi zamanında elli liraya alınan R P ile ihya oluyordum.
Ben almadım.
Bence hiçbir LoL'cu hayatında hiçbir şekilde ihya olmuyor. LoL'ün özeti biraz şeytan azapta gerek sanki ama neyse. Biz bilmeyiz LoL falan, anlamayız.
Öyle diyor ama karnını kaşıya kaşıya Arcane'i izledi ve sevdi. Oğlum sana Ekşi Sözlük'te Arcane'i sevmedin diye de kızmışlar, sevdin diye de kızmışlar.
Which one?
İkisi için de kızmışlar.
Yani LoL seyircisidir abi ya. LoL seyircisidir, ne diyeceğim?
Çok
Yani şey gibi, hani taraftar linci yemek gibi bir şey abi LoL tayfa. O yüzden çok da şey yapamıyorum.
Biz nereye gidiyoruz ya?
Bilmem. Bu tarafa gitmedik.
Yanlış yöne gidiyoruz.
Eee, abi Zuhal'in peşine takıldık gidiyoruz ya. Ben de diyorum
Ama o tarafa gitmiştik.
Sanki yanlış yöne gidiyoruz.
Hayır be abi güneye gittik ya. Kadim olan diye yazıyor.
Ha, güney mi? Okay, okay.
Zuhal'in peşi was a mistake.
Ha, şu taraf.
Şey gibi anasını satayım böyle. Gece kulübünden çıkmışız. Ha, nereye gidiyoruz şimdi? Beni takip edin çünkü bir mekân biliyorum.
<laughs>
Ha, tamam Merve'yi takip edelim o zaman. Öyle sabahtan akşama kadar gez sonra Taksim'de. Mekân neredeydi ya? Galiba tünelin oradaydı. Şimdi bakalım.
Ne güzel hayatlar yaşıyorsunuz be abi. Peki biz ne yapalım?
Biz ne yapalım? Bunu Yiğitcan'a söyleme bu arada, inanılmaz sinirleniyor abi.
Neye?
Niye?
Eee, Yiğitcan'a peki biz ne yapalım şakası yapmayın, çok kızıyor.
A!
Ne, niye lan?
O sana kızıyordur oğlum.
Ya bilmiyorum. Genel olarak e işi e, işte şeymiş abi çünkü.
Şimdi abilerim.
Normalleştiriyormuşum. Mağduriyeti normalleştiriyormuşum. Öyle bir şey dedi. Yok ya da bıktım mı dedi sürekli her yerden mağduriyet çıkartanlardan. Bari sen yapma mı dedi, bir şey dedi.
Sen niye git canı bize şikayet ediyorsun?
Abilerim merkez burada mı?
Siz boşanmayın abi lütfen.
<chuckles>
Ha?
Lütfen boşanmayın.
Boşanmayın abi.
Ben, ben hazırım.
O! Çok ilginç lan. Arkadaşlar ben şu anda dual P C kullanıyorum ve üç bin yetmişten yayın veriyorum ama kurduğunuz ateşler volümetrik yüzünden galiba kastı benim bilgisayarımı.
İlginç. Benim üç bin sekseni kasmadı.
Benim iki bin altmışı da kasmadı yani, o şey değil.
Allah Allah. Bakalım.
<laughs>
Kasmayınca kasmıyor abi.
Evet, evet. Bir tuhaflık var. Niye böyle oldu bana?
Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Haydi çağır.
Ee, çağıracağım da Günhan Beyciğim, siz bu
Ha.
Canım.
taraftan ok sıkarak gelir misin benim olduğum yere?
Ben şebnem basayım mı?
Eee, geleceğim bir saniye.
Tepeye çıkıp şebnem basayım ben.
Zıpladığım yere gelir misin? Bakın şöyle bir şey yapmanız gerekiyor.
A!
Arkasında saklanacak bir şeye ihtiyacınız var. Şöyle buradan gel abi.
Tamam. Tamam.
Hani taktik maktik anlatma.
Gel abi gel.
Çağır işte ya.
Tamam abi, o zaman acı çekiyor muyuz?
Çekiyoruz çekiyoruz abi, anladın mı?
Ben şu ağacın arkasından sıkarım ha.
Hani ben anlıyorum senin güzel yönünü, iyi niyetini ama o öyle olmayacak zaten.
Şurada.
İki, yani anladın mı? İki saniye sonra dağılacak bütün o sistem.
Ya abi olsun. Ama olsun işte.
Sen YouTube'a video çek, YouTube'da anlat bunun taktiklerini.
Dağılmayınca dağılmıyor.
Bize anlatma. Biz herkes biraz sonra ha, ululek
Ya öyle eğlenceli olmuyor ki ya.
Hadi geldiler.
mululek diye sesler falan çıkaracağız yani.
Bak kadim olan dışarıda uyandı.
<chuckles>
Ha, sıçtık. Yanmıyor.
Evet. Koskoca Tanrı salak değil dedi.
Biraz daha diğer tarafa gelirseniz yanar biraz daha.
Kaç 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 kaç. Tentacle'dan uzak arkadaşlar. Çünkü bu üzüyor bunlar sonra.
Evet evet fena vuruyor. Hep, hepimiz aynı yere geldik bu arada. Dikkat edin.
Güzel.
O siktir. Ulan niye bana odaklandı bu şerefsiz full?
Abi random odaklanıyor ara ara.
Bir ama iyi odaklandı ha. Tipimi beğendi.
Yanıyor şimdi şu anda, okay.
Gülşen zannetti beni.
Beyler bayılıyor abi bana.
<chuckles>
Oha!
<laughs>
Ulan başladık anasını satayım ya.
Mükemmel bir yer buldum kendime, buradan sıkıyorum.
İnanılmaz sümük atıyor şerefsiz.
Ben de ebesinin nikahından vuruyorum ama.
Üf.
Wow.
Neyse. Biraz bırakalım ağaçları yıksın.
Oo.
Çıkışta toplarız hepsini.
Ay.
Böyle bir şey yok ya, ateş edin.
Ulan çok iyi yerden vuruyorum dedim.
Herkese de yetiyor pezevenk. Beş kişiyiz.
Hmm. Selam Yusuf, günaydın.
Wow!
Ben ölürsem çok komik olacak cidden.
Hemen gidelim.
Koş koş.
Eşyaları alıp devam. Geliyorum. Eşyaları alana kadar umarım ölmeyiz.
İyi diyorsunuz, güzel diyorsunuz.
O beni fark etti. Galiba en son ben kaldım.
Öldü mü herkes?
Bilmem.
Yo, ben ölmedim.
Ha, güzel. Bir ben öldüm mal gibi. Çok iyi yerden sıkıyordum ya. Nasıl öldüm de?
Mal gibi demeyelim de öte yandan burada Atvan'ın mezar taşını görüyorum. Ölmese mezar taşı olmaz diye düşünüyorum. Hiç sesini de çıkarmıyor.
Yo yo ben dedim ya oğlum başladık diye işte öldüm o an.
Aa,
Artık anlayacaksın bunları.
İşte o an gelir de.
anladım. Ne bileyim abi.
Allah kahretsin be. Bak mesela yine öldüm.
Aa, gelir gelmez yine öldün lan, gördüm.
Çok salak öldüm ya.
Evet.
Yazık oldu.
Ulan Günhan çok komik adamsın. Vallahi yayınlar sen olunca daha keyifli oluyor ya. Geliyorsun geliyorsun ölüyorsun filan.
Vallahi çok şey geliyorsun ölüyorsun.
Çok gülüyoruz Günhan'a, çok gülüyoruz vallahi.
Çok ailecek komik çocuk vallahi olmasaydı en çok yarışma programında yarışma programında
Çok eğleniyoruz. <laughs> Vallahi billahi vallahi.
Oğlum
Sesler çıkarıyor, zenci taklidi yapıyor, bir şeyler yapıyor.
ses çıkarıyor.
Güldürüyor bizi ya.
eşyalar da tam benim o
<laughs>
Harika çocuk.
şeye saldırıyor ya. Allah kahretsin.
Vay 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 vay.
Eee, kral peki biz ne yapalım?
Nerede?
<laughs>
<laughs>
Dayı bu adam yani daha yarı canına getiremedik ha. Neyse iyi gidiyoruz bence so far.
Yok yok, şu an bayağı iyi gidiyoruz ya.
İndiririz indiririz de. Yapılarım alalım.
Boss'tur yani bu. Bu kadar olur ya.
Bostur. Bana atma işte. Benim eşyam.
Güzel ama ya ben tasarımını falan da sevdim.
Eşyamı almadım.
Çok
Söyle bakalım Nane Molla.
tatlı bir şeyi var.
Peki bu hangi Anadolu cinine benziyor?
Bu mu? Bu şeye benziyor. Ee, Tatar cini var bir tane. Şörele diye.
Hep
Orman cini tarzında ona benziyor.
Harbi mi lan?
Hep hep de böyle bak kesin abi her şeye benziyor bir şey zaten. Adamlar biliyor yani.
Her şey bir şeye benziyor abi.
Abi paganizm çok da birbirinden e, coğrafyayla ayırabileceğim bir şey değil ki.
Ulan.
Ağaca benzeyen ins- yani böyle hani humanoid bir ağaç görmüş adam fi tarihinde.
Hay.
Biri ent demiş, biri bilmem ne demiş yani.
Ya Allah kahretsin seni ya.
Ki biz ne diyelim?
Sakın.
Peki biz ne diyelim abi?
Biz ne diyelim?
Cemal.
Biz ne diyelim abi?
Türk Türkiye'den bir Yüzüklerin Efendisi çıkmaz mı nane?
Diyeceğimiz yok.
Niye çıksın ki?
Baltama ne oldu oğlum benim?
<laughs> Ya yani kesinlikle.
Türklerin bir Türklerin bir mitolojisi var.
<laughs> En güzel cevap.
Niye çıksın ki?
En güzel cevap geldi valla. Niye çıksın lan durduk yere?
Bak siktir be.
Benim mezarım nerede ya? Göremiyorum.
Burada.
Yama.
İşte bir mezarı bile yok. Anlıyor musun?
Sinirlendim yer.
Gerçekten.
Malları alıp çıkana kadar. Bir de baltayı düşürdük falan orada.
Ulan benim oklar buna vuruyor mu vurmuyor mu emin olamıyorum ha. Çok uzaktan sıkıyoruz ama.
Ya bir şey diyeceğim. Ateşlerin bizim işimizi daha çok zorlaştırması çok kötü oldu.
Eh.
Görmüyoruz adamı.
Shit happens ya, boş ver. Sen daha anlatıyordun, anladın mı? Yani yapacağız böyle yapacağız falan diye.
Ama bak dediğim gibi yapsaydık
Aynen.
ortalayacaktık bunu.
Kesin kesin.
Kardeşim gider misin oradan?
Aa, bakır buldum dövüş ortasında. Dur şunu işaretleyeyim. Bakır. Hah.
Bunu yaktım.
<laughs> Bir de bakır buldum, işaretledim dövüşte. Öyle verimli bir dövüş oldu.
A! Nasıl ya? Neden ya?
Ne oldu lan?
Tekledi beni de.
Ne oldu lan? Allah!
Abi tam da iyiydim yani. Üf.
Ya bir de çukko troller falan geliyor arada. Onlar fena ya. Bomboş. Abi niye burada duruyor bu sadece?
Ya ben
Yine burada anasını satayım.
Nice. Az kaldı.
çünkü hepimiz farklı yönden vuruyoruz ya. Sabit kalıyor bu yani.
Okey.
Hangimize vuracağını şaşırıyor gavur. Tamam ya öldü.
Öldü öldü.
Ben de öldüm.
Hadi.
<laughs> İnanılmaz.
Biter bu.
Aha.
Ha ha.
Doğru. Hele hele.
Helal olsun.
Ağla.
Ne oldu Peşinyan?
Evet, bunun cesedini götürüp doğrudan birisi bassın şeye. Taksın şeylere.
Ben götüreyim hemen. Ben götürüyorum.
Aynen abi, ne olur birine bırakma onu, biliyorsun.
<laughs> Şey, üzerin, üzerinizde enaktar var.
İsmini vermek istemiyorum bir arkadaşı.
Enaktarları da şey yaparsanız sevinirim. Birisi anahtar aldı yerden sanki az önce.
Ben aldım. Ha, envanterde boş yer yok diyor. Arkadaşlar şu anahtarları alalım ya.
Alayım mı? Alayım.
Ben, ben öldüm. Şu mallarımı almaya gidiyorum.
Neyi alıyorum?
Galiba aldık.
Yani.
Okay.
Ne demek istedin?
Anahtarların hepsini aldım. Oo, burada da var ya ne çam devirmiş bu var ya. Ne kütük yapar burası şimdi. Bir ara gelir toplarız bunları.
Nice.
Aa, base burada değildi ki. Nereye gidiyorum ben?
Aga be, Tancan'ın mezarının başındayım şu an.
Dur geliyorum.
Base, base Reis'in summon ettiğimiz yerin kuzeyinde kalıyor arkadaşlar.
Bir sürü mezarım oldu benim orada.
İşaretlemediyseniz.
O, o en sonuncusu o galiba.
Hımm.
İsimsiz Tancan anıtları var orada bir sürü, değil mi?
Bunda bir şey yok. Esas olan şuydu galiba. Heh. Dur bir kızım dur dur.
Baltam da düştü. Saçma sapan yani.
Günah ya, şu yeni çıkan Pokemon oyunu nasılmış?
Benim baltam düştü. Ee, abi yani herkes farklı bir şey söylüyor.
Yok lan bayağı beğenilmiş benim gördüm.
Sen ne diyorsun peki?
Metası seksen altı mı neydi?
Evet yani beğenilmiş, beğenilmiş ama böyle bir kısım da şey- kötü, bayağı boktan da diyor. Ee, ben kendim alacağım galiba ee, oynamak için.
Ben alacağım valla. Net alırım ben onu.
Ben de yani çok zaten bir open world Pokemon oyunudur bu sonuçta yani ne kadar kötü olabilir ki gibi düşünerek yayında da oynarım diye böyle bana da content olur. Hem Pokemon severim yani hem Sword'da böyle tam oynayamadım.
Shin Megami Tensei nasıldı? Onu aldın on dakika oynayıp attın galiba.
Aa yok lan, inanır mısın ben onu böyle onuncuya falan oynayacağım yayında yakında. Çok sevdi benimkiler garip bir şekilde.
Aa,
Abi Pokemon gibi ya işte böyle farklı iblisler yakalayıp onları böyle çaprazlayıp yeni iblisler yaratıyorsun ya.
bilmiyorum ki.
Baya böyle bir şey gibi oldu. Yayında bir tuttu, ben de çok şaşırdım. Dün onu diyordum hatta yani. Ulan hani Kenshi de böyle go to oyunum oldu.
Kızım hayır bir dur.
Shin Megami Tensei de go to oyunum oldu. Cennette gibiyim falan. Yayıncılığımın en iyi dönemindeyim yani o açıdan.
Valla ben de bu aralar şeye coşuyorum ya. Böyle War Tales, Hitman falan gibi oyunlar isteniyor chatte sürekli. Hoşuma gidiyor hakikaten.
Evet evet ya böyle bir
Ne oldu bu balta ya?
herhalde bir şey oldu kanka. Bilmiyorum, bizi izleyen insanlar bir tık büyüdü mü? Ya da daha mı yaşı büyük insanlar bizi izliyor?
E,
Anlamadım ki.
Abi şey oldu ya. İşte bu yani Call of Duty'ler, Age of Empires, şey Age of Empires diyorum. Assassin's Creed'ler falan kendini bitirdi. <coughs> E millet de Valorantçı değil. Yani anladın mı? Hani Valorantçı seyirci yok bizim. E haliyle kaldık şeye. üç A ya da iki A oyunlara kaldık. Yani öyle bir sektör de değişti bence biraz yani.
Ya inanır mısın ben dün Dragon's Dogma oynadım. Ee, ve şey falan dediler. Abi bu nasıl böyle, ne kadar iyi bir oyun. Ne kadar derin bir kombatı var. Biz bunu niye daha önceden bilmiyorduk falan oldular böyle.
Hmm.
Ben de şaşırdım, nasıl bilmezsiniz?
Dark Souls bir ile aynı sene oynamıştım ben onu. Müthiş bir oyundu hakikaten.
He, nasıl bilmezsiniz dedim.
Dark Arisen versiyonu değildi o zaman, Xbox'taydı.
Aynen işte Dark Arisen oynadım dün bir gösterdim falan. Bayıldılar oğlum. Çok şaşırdım bilmiyor olmalarına. Bilmiyorlarmış yani. Hani bilenler elbette vardı da çoğunluk bilmiyordu.
Valla o şeyi çok o, o mekaniği çok kötü harcadılar ha. En son Assassin's Creed Valhalla'da da onu eklediler biliyorsun değil mi? Kendine bir tane Einherjar yapıyorsun. Diğer oyuncular çağırdıkça işte bir şeyler kazanıyorsun falan.
Abi baltam gitti ya.
Ama yani on beş sene önceki Drag şey ne? Dragon's Dogma kadar yapamadılar yani yine.
Ya Dragon's Dogma'nın şeyi de çok iyi ya kanka. Bayağı bildiğin e, sekiz tane combat slogun, slotun var. sekiz combat slotuna yüzlerce ayrı movement move koyuyorsun.
Hmm,
Ve yani tamamen kendine customize bir dövüş tarzı belirliyorsun. Bir de yani büyük bossların tepesinde tırmanma var oğlum. Hani bayağı bildiğin.
tabii.
O tırmanma olayı zaten Shadow of Colossus gibi yapıyor oyunu bayağı.
Şey de çok iyi lan.
Çok
Yapay zeka combat sırasında birbiriyle sürekli konuşup ekip çalışması yapıyor ya.
Evet, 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 evet.
Yani çok temiz bir oyun. Harcadılar işte yani. Devamını getiremediler. Üstüne bir şey koyamadılar. Yazık oldu.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Ama şey diye bir işte dedikodu var. Dragon's Dogma iki duyuracak Capcom falan gibi bir dedikodu var.
İnşallah duyururlar yani.
Valla en son onu browser M M O'su gibi bir şey yapmışlardı dayı. Sonrasını bilmiyorum.
Evet evet. İşte bir tane mainline çıkartacaklar diye bir muhabbet dönüyor bir süredir.
Dragon's Dogma'yı From Software'e versinler.
Aa dur, dün biz Dragon's Dogma oynarken ne oldu biliyor musun?
Sahibi geldi chat'e.
Ee, yok. Ee, bir tane böyle şey geldi.
Çözülmemiz lazım.
Po ilk po- ilk pawn'umu seçeceğim, tamam mı? Ekibe healer lazım.
Hı.
Karanlıklar içinden inanılmaz seksi, yırtmaçlı mırma, mırtmaçlı böyle bir tane healer kız geldi, tamam mı?
Okey.
Level, level'ı da en en yüksek level. Çok güçlü falan böyle. Dedim hani ben bunu almayayım. Sonuçta level biriz daha şimdi bunu. Bu benim bir arkadaşımın herhalde yani. Steam'de bana ekli olan birisinin.
Hı.
Belli ki çünkü onlar çıkıyor böyle. Bir tıkladık üzerine, senin pawn'un.
Aa!
Evet.
Oha, ben kendi pawn'umu hatırlamıyorum ama kesinlikle seksidir benim pawn'um. Her zaman öyle olur.
Evet evet. Ee, bir tane böyle a- at gibi böyle mage bir kız. Çok iyi ama.
Aa lan, senin seyircilerden biri o geçen haftadan bana onun ekran görüntüsünü alsın göndersin bakayım. Ben hatırlamıyorum kendi pawn'umu. Kaç sene oldu ben Dragon's Dogma'ya girmeyeli?
Evet, çok ilginç değil mi oğlum? Baya ben de onu düşündüm yani. Zaman kapsülü lan. Yani tak diye geldi önüme.
Hmm.
Çok, işte çok güzel bir mekanik o yüzden bu pawn mekaniği.
iki bin on altıda girmişim en son ben Dragon's Dogma'ya.
Evet. Burada yani fulllemişsin falan, anladın mı?
Oha.
Sonsuz level yani.
Fullledim fullledim. Ben Dragon's Dogma'yı bitirdim ya. O şey. En son bir tane ejder yakalayıp onun üstünde tırmana tırmana birilerini dövmüştük falan. Yani ya galiba true ending'e ulaşamamıştım. İki sonu vardı Dragon's Dogma'nın ama ya bir tur bitirmiştim. Sonra bir şey olup tekrar başlamıştım aynı kadroyla. Hatırlıyorum, onu hatırlamıyorum ama. Ne olmuştu da tekrar başlamıştım.
Ben çok şaşırdım birdenbire böyle karşıma çıkınca ya. İşte bak o oyunun kerameti de öyle yani. Güzel oyun ya. Ben daha çok bilinmesini isterim yani. Gençler bilsin.
Aldın mı lan Pound'umu ekibe?
Almadım. Çok level yüksekti.
Al oğlum. Gezdir kızı biraz.
Tek atar her şeye.
Bin yıllardır şeyde bırakmışım. Depoda bırakmışım kızı.
<chuckles> Alırım lan, alırım büyük ihtimalle. Oyunun ilerisinde falan.
Üzüldüm şimdi.
Şey ya, e, Dragon's Dogma da otuz lira falandı dün yani böyle hani. Umarım şey yapmışlardır. Alan olmuş bayağı bir. Alın oynayın.
Melisandre'ymiş ismi. Aa, Melisandre olabilir, evet. Gerçi Pawn'ların ismini biz mi koyuyorduk hatırlamıyorum onu.
Biz koyuyoruz.
Ha, iyi bak. Görüyor musun? Skilaçı gibi bir isim koyacağıma doğru düzgün bir isim koymuşum vakti zamanında.
<laughs> Skilaç. E, e, oyuna büyük ihtimalle immerse olmuşsun. Taşak isim koyasın gelmemiş abi. Bana da öyle oluyor.
E ben tabii canım. Çoğunlukla ciddi alıyorum ya ben R P oyunlarını.
Bir oyuna insan öyle girince hiç şey yapası gelmiyor yani.
Aslında çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Dragon's Dogma'da şey mekaniği var mıydı ya? Ana karakterinle Pawn'unun yerini değiştirme mekaniği var mıydı? Sanki öyle bir şey kalmış benim aklımda.
Eee, yok.
Ben bir süre sonra ana karakterimin yerine başka bir karakteri ana karakter seçmiştim diye hatırlıyorum.
Abi bilmiyorum, olabilir.
Sanki.
Belki ileride açılıyordur. Ben çünkü oyunda hiçbir zaman aşırı ilerlemedim abi.
Ee, abi bir noktadan sonra kombatlar Monster Hunter World'ün keyiflisi haline geliyor. Biraz uzuyor. O zaman hakikaten şey, yani benim bir tane Thief karakter vardı. Hatırlıyorum böyle düşmanın üstüne yapışıyordum onunla. Özellikle uçan düşmanların. Düşerken ip atıyorsun, bir daha yapışıyorsun. Kaçacak gibi oluyor, bir daha yapışıyorsun. Geberiyorsun, yere düşüyorsun. İki iksir içiyorsun, çıkıyorsun bir daha. Böyle döve döve dönüyordun gerçekten düşmanları. Keyifliydi ya çok. Monster Hunter World'de de ben aynı tadın olacağını çok zannetmiştim.
İnanılmaz bir combat'ı var.
Yani çok sıkıcıydı.
Hımm.
O kombatlar uzundu falan ama hani böyle şeyin tadını alamıyorsun. Oo tamam işte kuyruğunu kestim şimdi yavaş yavaş halledeceğim falan. Yani progression yoktu.
Monster Hunter'da var bu arada kuyruk kesme Evet.
Şeyde Dragon's Dogma'da bayağı progression var yani.
Evet, Dragon's Dogma'da kuyruk falan kesiyorsun. Ya Monster Hunter'da da vardır ama Monster Hunter'da şey hissiyatı bende hiç olmadı.
Hı.
Eee, böyle gerçekten ormana girdik, ormanın içinde yavaş yavaş böyle geziyoruz ve işte hayvanı şey yapacağız. Yani hiçbir zaman böyle hayvan aşırı kuvvetli hissettirmedi bana. Bir şekilde kesebileceğimi biliyordum yani. Dragon's Dogma'da öyle yaratıklar geliyor ki ben bunu nasıl döveceğim lan falan diyorsun.
Hı. Bende de Monster Hunter World'da aksine yani düşmanı da hiç evet güçlü hissettirmedi ama şey oldu hep. Abi şimdi akşamdan sabaha yavaş yavaş keseriz gibi oluyor böyle. Yani iş tamam kolay değiller ama bir yandan da şey oluyorsun böyle. Öf gel bakalım sen de kardeşim. Ay, otur bakalım falan hani böyle. Çok iş olmuştu onlar benim için ya. Monster Hunter World'ü ben sevemedim bir türlü. Kaç ayda tuttum. Hatta şu an bile yüklü olabilir. Böyle bir şeyim var hep. Ulan ben bu oyunu keşfedeceğim. Bak millet seviyor. Var bunun bir kerameti.
Bir de seveceğim ha.
Ben de bir keşfedeyim. Bak waifu var en kötü. Tight giydiririm falan. Yok abi giremedim bir türlü.
Ama işte güzel bir oyun abi o da ya. Herhalde yani. Belli ki.
Yani.
O da iyi bir oyunumuzdur yani.
Bilmiyorum abi. Birileri oynuyor diye iyi olmuyor bütün oyunlar. Final Fantasy on dört diye bir oyun var. Benim bir arkadaşım her sabah... <laughs> Neyse tamam.
<chuckles>
Kanala abone olur musunuz sevgili kardeşlerim? Haydi hoşçakalın.